Cem Aydın aramızda, hoş geldiniz diyorum. Onur Uludaşdemir'e takdim ediyorum.
Bugün yalnızca bir bina açılışı yapmıyoruz. Partimizin tarihine tanıklık eden ve mücadelemizin simgesi olan bu baba evine yeniden kavuşmanın onurunu yaşıyoruz. Bu baba evi bizim için yalnızca bir yapı değil, inancımızın ve direncimizin sembolüdür. Yıllar önce darbe sonrası elimizden alınan bu baba evi bugün yeniden partimize kazandırıldı. Bu halkımızla kurduğumuz güçlü bağların ve birlikte yürüyeceğimiz aydınlık geleceğin en somut göstergesidir. Bu binanın restorasyonu gerçekten yorucu ve zorlu geçti. Ancak bu zorlukları aşmamızda büyük katkı sağlayan Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel'e, Genel Başkan Yardımcılarımız Ensar Aytekin'e, Genel Saymanımız Özgür Karabat'a ve Parti Meclis Üyemiz Uğurcan Irak'a gönülden teşekkür ediyorum. Onların desteği ve özverileri sayesinde bu önemli kazanımı elde ettik. Cumhuriyet Halk Partisi bir baba evidir. Soğuk bu iklimde içimizi ısıtan bir ocak, zor zamanlarda sığınacak bir yuvadır. Bu baba evinin kapıları halkımız için her zaman açık olmuştur ve açık kalacaktır. Bugün bu baba evinden yeniden buluşmanın heyecanı içerisindeyiz. Bu baba evi yalnızca geçmişin anılarını yaşatmakla kalmayacak, halkımıza yeni projelerle hizmet etmeye devam edecektir. Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi halkın yanında olmanın ve zor günlerde dayanışmayı büyütmenin adıdır. İnanıyorum ki bu baba evi geçmişte olduğu gibi bugün de bizlere büyük zaferler getirecek. Gelin bu baba evine hep birlikte sahip çıkalım, güçlenelim, zenginleşelim ve ülkemizi Atatürk'ün işaret ettiği çağdaş uygarlık seviyesine taşıyalım. Bu ev hepimizin, bu umut hepimizin. Hepinizi sevgi ve saygılarımla selamlıyorum.
Türkiye'nin Kafkaslara açılan kapısı, çok sayıda kültürün, çok farklı kültürün bir arada barış içinde kardeşçe yaşadığı güzel Kars'ımızın yüreğinde vatan, millet, bayrak ve Gazi Mustafa Kemal Atatürk sevgisi olan güzel insanları. Hepiniz hoş geldiniz. Biraz önce anons edildi. Otobüsün üzerinde çok değerli hemşehrileriniz var. Genel başkanınız var.
Başı sıkışan, daralan, dara düşen, pişman olan, kendine sıcak bir yuva arayan için baba evinde her zaman bir yer vardır. O yer başımızın gözümüzün üzeridir, evimizin baş köşesidir. Dönüp gelene, ya sen nereden geldin? Geçmişte başka taraflara niye gittin? Sen gittin de bak bizlere neler ettin demeyiz. Gelene hoş geldin deriz, baş köşeye alırız. Çünkü biliriz ki baba evinin tapusu kimsede değildir. Ne Özgür Özel'dedir, ne Kemal Kılıçdaroğlu'nda, ne Bülent Ecevit'te vardı, ne rahmetli İsmet Paşa'da. Baba evinin tapusu bir kişiye kayıtlıdır, o da Gazi Mustafa Kemal Atatürk'tür. Öyle olunca Kars'ta Atatürk'ü seven, Cumhuriyetini seven, vatanını, milletini seven kim varsa artık bu evin kapıları ona açıktır. Yeter ki, yeter ki Cumhuriyetle sorunu olmasın, misak-ı milliyle sorunu olmasın, bayrakla sorunu olmasın. Bir de Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ten miras bu evin geleneğiyle, göreneğiyle, örfüyle, adabıyla uygun olsun. İnsana saygılı, kadına saygılı, anaya saygılı, vatana saygılı herkes bu evde baş köşede duracaktır. Kars bizim için çok büyük önemde olan bir yer. Bu seçimlerde biz Türkiye'de nüfusun %65'ini kazandık. Ekonominin %80'ini kazandık. Saya saya bitiremeyeceğimiz büyük başarılar kazandık. 1989'da kazandığımız Kars'ı kazanmak bize yakışırdı, Kars'a yakışırdı ama o konuda eksik kaldık. Şu kadarını söylüyorum ki Cumhuriyet Halk Partisi olarak nasıl girdiğimiz ilk yerel seçimlerde Atatürk'ün partisini Cumhuriyet'in ikinci yüzyılının ilk yerel seçimlerinde birinci parti yaptıysak ilk genel seçimlerde de Cumhuriyet Halk Partisi'ni birinci parti yapacağız, iktidar yapacağız. İlk seçimlerde de Kars Belediyesi'ni Cumhuriyet Halk Partisi olarak alacağız. Söz veriyorum sizlere.
Kars'ımızın meslek odası başkanlarıyla, esnaflarıyla, sanayicileriyle, doktorlarıyla, hukukçularıyla ve Kars'ın kanaat önderleriyle oturduk, sorunları konuştuk, not aldık. Zaten gerek Ensar Başkan hemşehriniz, gerek il başkanımız, gerek parti meclis üyemiz, hemşehrileriniz Kars'ın sorunlarını her daim hem mecliste hem parti meclisimizde dile getirmekten hiç geri durmuyorlar. Öncelikle buradan Türkiye'yi yönetenlere, Kars'tan hava sıcaklığının sıfırın altında olduğu ama insanların gözünün feriyle ısınan bu meydandan şunu ifade etmek isterim. Bu şehirler doğalgazla ısınıyor, doğalgaz olmayan ilçeler kömürle ısınıyor. Benim memleketim Manisa'da hava 15 derece oluyor. Kış diyoruz. Burada dün eksi 17 derecede miting yaptık. Bugün de burada sıfırın altında derecelerde size sesleniyoruz. Geceleyin eksi 10'dan aşağıya ısı olmuyor. Bizim Manisa'da doğalgaz dönüyor ama burada doğalgazın döndüğünü bile göremiyorsun. Fıldır fıldır dönüyor. Oraya da aynı fiyata doğalgaz satıyorsun, buraya da aynı fiyat. Oysa Cumhuriyet Halk Partisi'nin 3. Genel Başkanı, Türkiye Cumhuriyeti'nin Başbakanı Karaoğlan Ecevit geldiğinde burada kömürü yarı fiyatına, yarısı Karslılardan, yarısı devletten satmıştı. Ben Sayın Erdoğan'a artık bir şeyi yap demekten vazgeçtim. Çünkü o tarafını belirlemiş. Ben meydandayım, ben sokaktayım, ben Karslıların yanındayım. O bugün Samsun'da kendi atadıklarına kendini alkışlattıracağı ilk kongresi için sıcak salonlarda. O soğuğun halinden, vatandaşın halinden, garibanın halinden, emekliden, emekçiden, esnaftan, hayvancılıkla uğraşandan yana derdi yok. Onun derdi beşli çete, onun derdi 40 haramiler. Bizim derdimiz vatan evlatları, onun derdi bakan evlatları. O yüzden Sayın Erdoğan'a şunu yap demiyorum. Ama diyorum ki Sayın Erdoğan, sen bugün kendini Samsun'da seni seçenlere alkışlat.
Ama Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında bu Kars'ta, Ardahan'da, Iğdır'da, Erzurum'da, Van'da çetin kış koşullarının hüküm sürdüğü her yerde doğalgaz konutlara yarı fiyatına verilecek. Bunu da buradan müjdeliyorum. Kars'ta önemli bir mesele hayvancılık ve tarım. Bu şehirde tarımdan ve hayvancılıktan etkilenmeyen yok. Yani Poyraz Tekel kuru yemiş belki hayvancılık yapmıyor ama hayvancılık yapanın cebinde para olmazsa o da ciro yapmıyor. Şuradaki lokantadan ilerideki kuaföre kadar tarımdan etkilenmeyen, hayvancılıktan etkilenmeyen kimse yok. Burada maalesef sanayi politikaları doğru olmadığı için teşvik politikaları alelade her yerde Kars'tan aynı uygulandığı için buranın lehine gelişen bir şey yok. Ne yapmak lazım? Hiç olmazsa Kars'ın en güçlü kası olan hayvancılık, süt üretimi, besicilik, et üretimi, bunlara önem verip Kars'ın markalarını yaratıp dünyaya ve Türkiye'ye buradan en doğru ürünleri pazarlamak lazım. Ama ilk önce ilk düğmeyi doğru ilikleyeceksin. Dün sordum, sütü kaça satıyorsun? 12 lira. Yemi kaça alıyorsun? 600-650 lira. 50 kiloya böldüğünde yemin kilosu 13 lira, sütün kilosu 12 lira. Oysa bir kilo süt satıp 1,5 kilo yem almadan bu iş olmuyor. Aksi takdirde kimse süt üretiminden para kazanmıyor. O hayvanlar kesime gidiyor. O besicinin işini de bozuyor. Bunu desteklemek lazım derken bir bakıyorsun salon adamı Erdoğan, sıcak salonların adamı Erdoğan, bu soğukta bekleyenleri, soğukta çalışanları, sabah 4'te kalkıp hayvanın yemini verenleri, akşamın bir vakitinde onun küreyenleri, uğraşanları görmezden geliyor. Yurt dışından löpet ithalatına izin veriyor. Yurt dışından canlı hayvan getirtiyor. Bu sene yurt dışından 525 bin canlı hayvan gelecek. Bu hayvanlara ödenen para bizim besicimize verilse ne Kars'ta sorun kalacak, ne Doğu Anadolu'da sorun kalacak. Ama bugün ithal hayvana verilen para yerli hayvana verilmediği için bugün burada bu büyük sıkıntılar yaşanıyor.
Kars'ın şehir olarak altyapı sorunları var. Elbette bu sorunlar bugünün değil, yıllara sari sorunlar ama hızla çözülmesi lazım. Turizm bir ümit olabilir. Doğu Ekspresi'nin fiyatları el yakıyor. Yabancı turist Kars'ın güzelliklerini bilmiyor. Yerli turist cebinde para olmadığı için gelemiyor ve çok ciddi sıkıntı var. Ama Kars'tan Erzurum'a bir turizm var. Ne turizmi? Hasta turizmi. Her gün sabah, her gün sabah Kars'tan Erzurum'a 6 otobüs, 7 otobüs, 8 otobüs Kars'ta gidiyor. Niye? Çünkü Kars'ta uzman eksiği var. Kars'ta doktor eksiği var. Tahlil eksiği var. Kars sağlık konusunda büyük sıkıntılar çekiyor. Ve her sabah 6-7 otobüs hasta Erzurum'a gidiyor. Kars yıllardır kadim bir memleket, kadim bir medeniyet. Kars düşman işgalinde 43 yıl kalmış, direnmiş, özünü kaybetmemiş Kars'ı bir şehir olmaktan bir ilçe olma hüviyetine itmeye çalışanlara yazıklar olsun. Söz veriyoruz ki Kars'a sahip çıkacağız. Kars'a sahip çıkacağız. Biraz önce söyledim. Sayın Erdoğan sıcak salonların insanı olmuş. Sıcacık salonlarda atadıklarına kendini anlatıp size şunu söylüyor. Yoksulsun, hastasın, işsizsin, sıkıntı büyük, geçim derdindesin ama bundan şikayet etmemelisin. Ne yapalım? Suriye'de zafer kazandık, ona sevinmelisin. 13 yıl önce bir şey söylemiş. 13 yıl haksız çıkmış, yanlış yapmış. 13 yılda Türkiye'ye 4,5 milyon Suriyeli gelmiş. 200 milyar dolar para kaybetmişiz. 283 şehit vermişiz. Şimdi Esad devrilmiş. Diyor ki Karslılara zafer kazandım, zafere sevin. Oysa Karslıların zaferi gördükleri yok. Karslılar yokluk, yoksulluk, açlık, sefalet, işsizlikle karşı karşıyalar. Niye? Çünkü Kars bir tarım şehri, Kars bir emekli şehri, Kars emekçilerin şehri. Ve açıkladıkları asgari ücret 22.104 lira. Bu iktidar geldiğinde bir asgari ücret 7 çeyrek altın alıyordu.
O asgari ücret şu anda 3 çeyrek altın, 3,5 çeyrek altını zor alıyor. Yarı yarıya asgari ücretliyi yıpratmışlar. Bir yıl boyunca bir kuruş zam yapmadıkları asgari ücrete şimdi 5.000 lira zam yaptılar. 17 bin liranın geçen sene Ocak ayına göre satın alma gücü 10 bin liranın altına düştü. 7.500 lira asgari ücretlinin kaybı varken 5.000 lira zam verdiler. Yani ilk kez bir cumhuriyet hükümeti asgari ücretlinin cebine para koymak yerine 2500 lira para aldı. Bunu söylediğimizde yapmadık diyen var mı? Karşımıza çıkıp bunu savunabilen var mı? Yok. Şimdi dün hep birlikte enflasyonu özledik. Enflasyonu %1 açıkladı TÜİK. Ne demek TÜİK? Tayyip Bey'i üzmeyen istatistik kurumunun baş harfleri TÜİK. Tayyip Bey'i üzmüyor ama sizi üzüyor. Çünkü %1 normalde aylık enflasyonu hocalar %3 hesaplamış, TÜİK %1. Neye tenezzül ediyorlar? O rakama göre emekliye zam verilecek ya, memur emeklisine %13 değil %11 vermek için. İşçi emeklisine %16 değil %14 vermek için, yani emeklinin cebinden para çalmak için yaptıkları bir iş. Bir de en düşük emekli maaşı var. Geçen sene 10 bin lira yaptılar. 6 ay isyan ettik. Bu enflasyon ortamında 12.500 yapmışlardı. Şimdi bir kez daha kanuni düzenlemeye ihtiyaç var. Kök maaşlara en düşük emekli maaşı şunun altında olamaz maddesi koyacaklar. Konulmalı. Bizim beklentimiz emekli maaşının en az bir asgari ücret olmasıdır. Bakın bunu söyleyince kimsenin kulağına gözüne çok gelmesin. Bu hükümetin hemen öncesinde görev yapan hükümet, yani o çok kötüledikleri koalisyon hükümeti, Ecevit'in hükümeti geldiği gün en düşük emekli maaşı 1,5 asgari ücretti. Yani bugünkü hesapla 33 bin liraydı. Şu anda 12.500 lira ve Cumhurbaşkanı'nın talimatıyla bunu 14.500 lira yapacaklar.
Bugün 14.500 liraya kim geçinebilir? Bugün bir AK Partili, bir MHP'li çıksın karşıma, desin ki 14.500 lirayla geçim olabilir. Bakın bugün için Kars'taki ortalama kira 11.000 lira. Yani ödenen toplam kiraları ev sayısına bölünce 11.000 lira. 14.500 lira maaş vereceksin, 11.000 lira kira alacaksın, 3.500 lirayla geçin diyeceksin. Bu maaşla kira ödesen aç kalırsın, karnını doyursan maazallah sokakta kalırsın. Bunun için buradan bir kez daha Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki bütün partilere sesleniyorum. Gelin hep beraber öncelikle en düşük emekli maaşını bir asgari ücret düzeyine çıkaralım. Ve tekrar ediyorum, Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında en düşük emekli maaşı Erdoğan öncesi olduğu gibi 1,5 asgari ücret olacaktır. Söz veriyoruz. Hesap kitap bilen herkese söylüyorum. Suriye'yi konuşalım. Hayır. Emekliyi konuşalım. Asgari ücreti konuşalım. Geçim sıkıntısını konuşalım. Başka konular konuşalım. Ya gelin Kars'ta bir dolaşın. Sokak ne konuşuyor Allah aşkına? Bakın bir kez daha söylüyorum. Gerçek enflasyon %81. TÜİK İTKK %44 gösterdi. Siz asgari ücrete %30, emekliye %11 ve %14 zam yapıyorsunuz. Bu maaşlarla asla ve asla geçinmek mümkün değildir. Bir yıl önce beğenmediğimiz 17.002 lira 4,5 çeyrek altın alırken bugün 17.002 lira, geçen sene Ocak ayında 5 çeyrek altın alırken bugün 4,5 çeyrek altın alıyor. Yani bir yılda 2500 lira kayıp dedim ya, çeyrek altın hesabıyla da kayıp. Ama çeyrek altın hesabını beğenmiyor. Gel başka bir hesap yapalım Sayın Erdoğan. Kars'ta Karslıların şahitliğinde yapalım. Geçen sene asgari ücret 17 bin lirayken Kars kaşarı 220 liraymış. Doğru mu?
Yani 77 kilo Kars kaşarı alıyormuş. Şimdi verdiğin 22 bin lira, Kars kaşarı 320 lira, Ocak sonuna kadar artmayıp böyle kalsa 77 kilo alırken 69 kilo alıyor. Yani 8 kilo Kars kaşarı kayıp. Kars kaşarı bugün 320 lira mı? 8 kilosu 2500 lira yapıyor. Yani ben altın hesabı yapınca diyor ki Özgür Bey altın hesabı yapıyor, o hesap tutmaz. Kars'ta Karslılarla kaşar hesabı yaptım, yine 2500 lira kayıp. Gel Kars'taki kirayı yapalım. Geçen sene 11 bin lira, Kars'ta ortalama kira 11 bin lira. Bir yılda %106 zamlanmış, 11 bin olmuş. Emekliye 14 bin lira veriyorsun. Şimdi 22 bin lira kira ödeyecek. Öyle bir noktaya geldi ki kira hesabına baktığında Kars'taki durum çok daha berbat bir durumda. O yüzden çok açık ve net bir şekilde buradan Erdoğan'a ve bütün siyasi parti liderlerine söylüyorum. Bakın, siyaset tamam masa başında oturulduğu gün olur. Salonda konuşulduğu gün olur. Mecliste konuşulduğu gün olur. Ama gün halkın arasına karışma günüdür. Gün sokağa çıkma günüdür. Gün sokağa kulak verme, millet ne söylüyor onu dinleme günüdür. Ve bugün eğer ki bu ülke sokakta yokluk, açlık, işsizlik çekiyorsa, her dört gençten üçü çareyi yurt dışında gidip çalışmak olarak görüyorsa, 25 yıl önce çiftçilerin yaş ortalaması 36 iken bugün 58'e çıktıysa, kimse artık hayvancılık yaparak, tarım yaparak bir gelecek görmüyorsa, ama maaşla iş, asgari ücretle iş yoksa, bulunsa da eğer geçim olmuyorsa, o zaman sokaktaki ses değişimin sesidir. Buradan Karslılara soruyorum. Manisa'dan yeni yılın ertesi günü memleketimden başladım. Dün Ardahan'da, Posof'ta, Çıldır'da sordum, buradan soruyorum. Aldığınız maaşla geçinmek mümkün mü? Bu maaşlarla geçim olur mu? Peki geçim olmazsa?
Sayın Erdoğan, buradan Kars'tan sana çağrımızı tekrarlıyoruz. Geçim yoksa, geçim yoksa, geçim yoksa, seçim isteyenler bir ellerini kaldırsın. Erdoğan, bak bu yaptığının sonunda Kars seçim bekliyor. Ve şunu söylüyor, geçim yoksa seçim var ve gidiyorsun. Sana Kars'tan el sallıyoruz. Bu maaşı verene yol veriyoruz. Sizi yolluyoruz. Er ya da geç sandık gelecek. Halkın, emeklinin, emekçinin, Karslı'nın iktidarı kurulacak. Hepinizi çok seviyorum. Hepinizi bu güzel baba evine, geçmişteki Cumhuriyet Halk Partisi'nin il binasına, 1980 darbesinin el koyduğu, sonra da sattığı il örgütümüzün, il başkanımızın emekleriyle, bizlerin destekleriyle yeniden baba ocağımız olan bu güzel binaya bekliyorum. Baba ocağını size, sizleri de Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun, var olun.
Sayın Genel
Yok mu? Nerede o? Gel oğlum. Birazcık şu arkan çeksin. Kesiyor muyuz?
Hayırlı olsun, hayırlı olsun.
Sen bütün il başkanlarını Evet. Hayırlı uğurlu olsun. İyi günlerde olsun. İnşallah en yakında iktidar partisinin il başkanı olsun. Hadi bakalım.
Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel, Kars İl Başkanlığımızın açılışını gerçekleştirmiştir. Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Binamızı bozmamak adına.
Tamam, burada da CHP karşıcı. Tamam. Çok güzel. Çıkışta bile fotoğraf.